Golden Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün kanalımıza yeni bir video yüklüyoruz. Bugün ee, bildiğiniz üzere ben önceki videomda bir e, mouse incelemesi tanıtım videosu atmıştım arkadaşlar. E, bu gidip e, onun bir yani hani bende S N R bir vardı. SNOPY S N R bir Rampage. E, S N R birde arkadaşlar onda da, onda da hatalar vermeye başladı. Ne bileyim sağ kulak bazen ses vermiyor, sol falan. Gidip ben de işte bu gördüğünüz canavarı aldım. Adını da okuyabiliyorsunuz. S N R on arkadaşlar. yetmiş beş kağıt bayıldım. Bimax'ten aldım bunu da. İnka ile aynı gün aldım bunu. Ama ilk önce İnka'nın videosunu attım. Şimdi işte bu gördüğünüz e, canavarın videosunu çekiyorum. İnceleme ve e, kutu açılımı değil maalesef. Kutu açılımlarını yaptım dediğim gibi e, onları bekleyemedim. Çünkü yani ya şöyle bir şey elinde ve sabırsızlandım yani. Bayağı baksanıza şuna ya. SNOPY Rampage S N R bir şey, şey S N R on S N R birden alıştım. Neyse hemen e, ürün özelliklerine gelelim. Arkadaşlar e, S N R on Rampage SNOPY e, özel tasarımlı bir oyuncu kulaklığı. Yanlarda gördüğünüz gibi iki çeşit led bulunuyor. Şeytan aynası adını veriyorlar bunlara. İki adet mavi ki sizde aqua gözüküyor şu an ki koyu mavi aslında. E, iki adet sağ ve solda şöyle ışıkları bulunuyor. Şurada bir adet küçük mikrofonu bulunuyor. Oyuncu mikrofonu bu da. İşte gördüğünüz gibi içeride deri kaplamalı pilovları bulunuyor. Kulağınızı tam sarıyor bunlar. İç kısmı böyle kırmızı noktalı arkadaşlar. Şurada kafa bandı var. Tam kafanıza uygun şekilde, kafa boyutunuza uygun şekilde sarıyor. Ee, şu gördüğünüz üst kısımda iskeleti. Bu da üst kısımları ayakta tutmak için kullanılıyor. Şu kısımlar L ve R yazıyor. Yani right, left, sol, sağ. Bu sağ taraf, bu sol taraf arkadaşlar. Bu kısımlar uzamıyor maalesef. Sadece şu kısmı biraz gelebiliyorsunuz. Taktığınız zaman o oturuyor kafanıza. Ee, yine arkada İnka'nın mousepad'ini kullandım arkadaşlar. Arka plan olsun amaçlı. Yani onun, onun bununla bir alakası yok. Onu söyleyeyim de sonra o, o ne alaka falan demeyin. İşte ee, şurada böyle değişik yerleri var arkadaşlar. Çıkıntıları, ne bileyim. İşte şurada kaplama tarzı mükemmel özellik böyle. Yani harika bir tasarım yapmışlar. Noktalı falan buralar ki onlar belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Ee, bu şekilde bir oyuncu şey e, kulaklığı arkadaşlar. yetmiş beş liraya Bimax'ten satın aldım, tekrar söyleyeyim. Yani isterseniz gidip tabii ki de satın alabilirsiniz. Ben çok memnunum. Ama biraz sıkıyor kafanızı. Ee, ona bir çare bulunur. O o kadar sorun değil. Şu pilovlarını falan ne bileyim çekersiniz şöyle bir açıyı ayarlarsınız. Hemen kutusunu göstereyim. Kutusu e, biraz şöyle yandan özellikleri var burada. Onları söyleyeceğim size. Arka kısmında böyle kulaklığın resmi var. Neyin ne olduğu yazıyor. Burada benim içinde led var. O gözüküyor. O, o alakası yok onunla. Gaming headset yazıyor. Burada resmi var. Rampage S N R on arkadaşlar. Harika bir kulaklık. Gerçekten harika. iki yıl garantiliymiş bu arada. Burada yazıyor. iki yıl garantili. Altı falan kırmızı böyle güzel bir kutusu var. Kutuyu koyalım. Evet, alete geri dönelim. Arkadaşlar kutunun e, üzerinde özellikleri yazıyordu. Ben size özelliklerini söyleyeceğim şimdi. E, hoparlör boyutu kırk milimetre.
Yani şöyle diyeyim, şu kısım şey kırk milimetre değil pardon. kırk milimetre yazdıkları şey ayrı bir şey, ayrıyetten başka bir şey arkadaşlar. Şu kısım e, yedi santim. Gördüğünüz şu pillow kısmı. Burası da aynı şekilde yedi santim. Şu gördüğünüz kısım on bir santimmiş. Üzerinde yazıyor. Burası da bu arada deri noktalı, deri kaplamalı arkadaşlar. Yumuşacık burası, böyle yapabiliyorsunuz. Ee, ondan sonra empedansı otuz iki O H M. <laughs> Emin olun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ondan sonra frekans aralığı yirmi ve yirmi bin Hertz. Hertz oluyordu sanırım o. Duyarlılık yüz on altı şey, yüz on altı D B. D B neydi?
Desibel.
Heh, desibel. Ee, yüz on altı ve artı üç desibelmiş. Yani limitleri ve en az şeyi, boyutu o. Kablo uzunluğu iki metre, yüzde onu iki metre. Kabloyu da göstereyim, böyle kalın, kare ve etrafı beyaz silikon kaplamayla çevrilmiş. Şöyle parlıyor hatta böyle. Böyle bayağı sağlam bir e, kablosu var arkadaşlar. E, max giriş gücü yirmi megawatt. Giriş tipi otuz üç nokta beş milimetre jack girişli. E, iki şöyle göstereyim bir saniye. Işıkları söndü. Işıkları söndüğü zaman da şöyle bir görüntü oluşuyor ki bu böyle su e, mavisi gibi harika bir görüntü oluşturuyor. Şu bu U S B giriş arkadaşlar, bunu taktığın zaman yanlardaki ışıkları yanıyor. Bunu takmazsanız ışık yanmaz. Yani sizin gözünüzün görselliğine bağlı. Şu mikrofonun girişi, jack girişi. Bu da kulaklığın jack girişi arkadaşlar. Üzerinde de küçük logoları gözüküyor. üç adet girişi var bunun.
Bu arada daha iletkenliği için altın kaplama uçları, jack'ın ucu.
Evet, gördüğünüz gibi bakır altın, yani bakır ile elektriği daha ilettiği için bakır kaplama arkadaşlar.
Altın.
Ee, mikrofonun boyutu altı çarpı sıfır, beş nokta sıfır milimetre. Şu görmüş olduğunuz küçük şey sadece dört santim. Ee, çok yönlü. elli dört, yani duyarlılığı eksi elli dört desibel ile üç desibel arası arkadaşlar. Ee, empedansı da tekrar e, öncekinde üç, otuz iki O H M, eksi empedans iki nokta iki K O H M arkadaşlar. De, demiş olduğum gibi bu kulaklığı alabilirsiniz. Gerçekten çok memnunum. S N R birden S N R, S N R ona atladık. Yani resmen devir atladık. Şuna bakar mısın? Tam böyle kafanıza uygun oturabilir. Bayağı bir genişliyor şu gördüğünüz şey. Ee, harika bir özelliğe sahip. Yani harika bir kulaklık. Ben hepinize öneriyorum arkadaşlar. Yani tescilli ama Çin malı. Ee, hatta şurada bir yerde yazıyordu Made in P R C diye. Evet, şurada. Şu küçük.
İstersen ses kalitesinden ve basından da bahset. Bas vuruşundan.
Evet, bas vuruyor arkadaşlar. Gerçekten beş artı bir olmasa da bir en azından bir üç artı bir, üç, üç hoparlörü bir amfi gibi bas vuruyor yani. Yani hissettiriyor. Dışarıya öyle bir ses yayıyor ki sanarsın hoparlör son ses açılmış yani. Öyle düşün. Ee, bu nedenle yani gerçekten harika bir kulaklık. Yani SNOPY yapmayı başarmış kulaklık, harbi kulaklık yani. Neyse arkadaşlar, bu videodan, bu videonun da sonuna geldik. Oh, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, takipte kalın. Bay bay.